Selam arkadaşlar. Yasemin'in yazdığı mektupta beklediğimiz gibi Beyza'nın hamileliği ile ilgili bir konu yoktu. Beyza şimdilik kurtulmayı başardı. Yasemin, Hançer ile Cihan'ı birbirine yaklaştırmak için vakıf işlerini Hançer'e vermeye vasiyet etmiş. Beyza için tehlike devam edecek. Çünkü Yasemin'in öldürüleceğini hissetmişti ve ölümünün araştırmasını vasiyet etmiş. Bu da Beyza için hiç iyi olmayacak. Beyza, Yasemin'in ölümüne neden olduğunda bilekliğini orada düşürmüştü. Engin bunu polise vererek suçlunun bulunmasına yardımcı olacak. Engin suç duyurusunda bulunacak. Mukadder, Yasemin'in ölümüyle ilgili Beyza'dan şüphelendi ve Cihan'a iyi bir araştırma yapılmasını söyledi. Hançer, vakıf işleriyle ilgilenmeyeceğini söylese de kararından vazgeçecek. Hançer, Yasemin'in vasiyetini yerine getirecek. Hançer, Cihan ile birlikte kendisine verilen görevi yerine getirmeye karar verecek. Hançer bu konuda Cihan ile konuşacak. Engin, Yasemin'in ölümünün kaza olmadığını biliyor. Engin, Yasemin'in mektubundan sonra araştırmalarına hız verecek. Engin, ablasının ölümüne neden olanı bulmadan durmayacak. Bu da Beyza'nın işinin zor olduğunu gösteriyor. Derya ile Yonca'nın planı devreye koymak için uygun zaman bekleyecekler. Yeni bilgiler ortaya çıktıkça ve bebeğin Beyza'nın çocuğu olmadığını bilenlerin sayısı çoğalıyor. Bu da Beyza'nın sonunun yaklaştığını gösteriyor. Mukadder, Yasemin'in Hançer'e bu kadar önem vermesinden şüphelendi. Mukadder, Hançer'in karnındaki bebeğin Cihan'ın çocuğu olacağından şüphelenecek. Mukadder, Hançer'e bebekle ilgili sorular soracak. Hançer'in bebeği eski evde doğurmak istemesi Mukadder'in şüphelerini arttıracak. Mukadder, Yasemin'in katilini bulmak için şirketin tüm imkanlarını kullanmak yerine Cihan'a gerçeği anlatsa katilin Beyza olduğu zaten ortaya çıkacak. Polis bir an önce bilekliğin Beyza'ya ait olduğunu ortaya çıkarsın, Beyza cezasını çeksin. Sizler de Cihan ve Hançer için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen.